Her tapınakta, her tanrının tapınağında rahiplerin farklı tütsüler yaktığını görüyoruz. Güneş doğarken yakmış olduğu tütsüyü akşam farklı şekilde tütsülendiriliyor. Mısır'da mühür tütsüsü oldukça fazla yakılıyor. Mühür, akgünlük, ardıç. Mesela mühür Isis enerjisinde özleşir. Aydır, topraktır, kadındır. Mısır'da mühür özellikle mumyalama ritüellerinde kullanıldığı gibi aynı zamanda ister tapınakta çalışan işçi olun, ister tapınakta e, görev yapan rahip olun, fark etmez. İşiniz bittikten sonra tapınaktan ayrılmadan önce bir su banyosu alıyorsunuz, suyla yıkanıyorsunuz. Daha sonra bedeninizi zeytinyağlarında bekletmiş olan mühürlerle ovuyorsunuz. Şimdi bu ritüellerin ne yaptığını bilmiyoruz ama sonuçta Mısır tapınakları muhteşem bir enerjisi var. Özellikle çok yoğun insanların girdiği tapınaklarda hastalık olmasın, işte havadaki mikrobu kırmak için tütsü yakıldığını görüyoruz.
Güzel koku, Mısırlı kadınların olmazsa olmazlarındandı. Nil Nehri boyunca yetişen güzel kokulu çiçeklerden elde edilen kokulu yağlarla kadınlar yağlanarak güzelliklerini koruyorlardı.